Adı SAĞLAM TAY. 2019 yılının 97. tayı. Doğum tarihi 5 Mayıs 2019. Babası Tümöz Bey, annesi Allı Nur. Bu tayımızın cidago yüksekliği 154 cm, göğüs çevresi 174 cm, incik çevresi ise 20 cm'dir. Bu tayımız 2 yaşında al erkek tay olup Ergüçlü, Ortaylı, Aypars, Yarımada, Alesla, Haydarefe, Orman Esintisi, Pekalp, Baldiyar, Çilingir ve Taşan isimli taylarla babadan, Sermanur ve Sabrihan isimli taylarla anadan kardeştir.